daha uygulamaya geçiremediğim için kendim <laughs> ha geç Senin YouTube videosu vardı abi hatırlıyor geçir, musun? Evet abi yeter artık deyip 110 kiloydu e, şey video çekip 125 kilo olmak. Bir zaman <laughs> ikinci bölümü gelmeyen video. <laughs> evet, evet kendine ee, geldi. Bu arada o videonun altında kilo vermiş ve başarmış yüzlerce insan var. Evet millet gaza yani, geldi bir tek Tukan abiye yaramadı o video. Evet. Ya yine, sevap işledi. Bana... Sen şimdi ha. Çok büyük bir kitleye hitap ettiğin için kilo verdiğin zaman çoğu kişi de senden ilham alıp kilo ver vermeye başlar. O ben bile... onu bekliyorum şahsen. Ben şahsen <laughs> abi bekliyorum. Ben de, ben de, Yani, Bak, bak iki ay önce su diyeti dedin ben ben abi. Ben dedin ben abi. Ben o günden beri su diyeti yapacağız nasıl olsa diye ölümüne yemek yiyorum. Tamam şimdi bir dakika. O zaman burada durun. Su diyeti benim <gülüyor> gözümde <gülüyor> ben. nedir? Hep beraber izleyelim. Ee, Be heh ben göremiyorum ama neyse sen nasıl izleyeceksin sen <laughs> izlerim <laughs> telefondayım neyse şey, e, şey yap ben Süphan abi'nin yayınını yayınlayalım. Hayır hayır ka kapat Discord'u. Zaten video <laughs> izleyeceğiz. İzle videoyu öyle. Tamam. Gel. Daha rahat olur. Tamamdır. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunu alın yapın diye ya da bunu çok savunuyorum <laughs> diye değil. Ben bir araştırma yaptım. Dedim ki kilo vermek için değil vücudu pisliklerden arındırmak için böyle bir şey yapayım dedim. Tamam mı? Bunu kilere falan hiçbir ilgisi yok. Onu baştan söyleyeyim. Sonra araştırdım bu neymiş diye, kimler ne yapmış diye. Ulan bir baktım su diyeti yaparak birçok hastalıktan kurtulan insanlar var. Bak bunu ben izlediğimi söylüyorum. Belki çok zararlı bir şeydir veya değildir. Bunun savunmasını yapmıyorum. Kimseyi de yanlış bilgilendirmek istemem. Sadece Doktor Murat İşçi diye bir abimiz var. Onun bir videosu var onu izledim. İşte birkaç tane daha video izledim. Şimdi böyle hızlıca bir izleyin. Çok sarıyor video zaten. İkna olacaksınız ama yapın diye söylemiyorum. Ben deneyeceğim. Da bilirim Belki ikinci gün sikerim belasını deyip bırakacağım yani. Ki sanmıyorum. İnşallah. Yok ki sanmıyorum. Hatta Kordi en son şöyle bir anlaşma tamam yaptık Kordi ile. Birlikte yapalım. Birbirimize destek ee, olalım. Kordi dedi ki abi çok, abi çok kötü olursa yok, dedi yok. beni içeriye kitle, hani döv dedi yani. Döverek bir şekilde. Ben çok netim abi. Olur da bak uyur gezerlik yaparım, kontrolden çıkarım, şuurumu kaybederim. Buzdolabına doğru falan yürürüm. Sopayla enseme geçir. İki tane beş litrelik su bidonunu ver bana. O küçük tuvaleti kitle beni içeriye. Orada beni bir hafta tut. Hiç problem değil. Zerre alınmam. Alınırsam şerefsizim. Şimdi bak tamam okey. Bunun üzerine de videonun başlığına yazıyor. Yedi gün sadece su içerek oruç tutarsanız vücudunuzda neler olur? Water fasting. Water fasting. <laughs> Niye öyle okudum bilmiyorum. Ee, bu adı da bu. Adam her şeyi anlatıyor. Bak bu 7 günlük serüveni. Bunun bir de 15 günü var. 20 günü var yapanlar. 3 günü var. Ben zaten 8 gün yapacağım. Bakalım bana ne olacakmış bu 7 gün içinde. Sonunda Batı dünyası orucu ve faziletlerini <laughs> keşfetti. Ve bu faziletlerin arkasındaki bilimsel araştırmalar ve internet aracılığıyla paylaşılan tecrübeler dağ gibi birikti. Benim de bununla ilgili bir video hazırlamam ve bunları sizinle paylaşmam zorunlu hale geldi. Tabii ki manevi olarak arındığımız Ramazan orucundan biraz farklı bir oruçtan bahsediyoruz burada. Kilo verme ve tedavi amaçlı oruç teknikleri ülkemizde de son derece popüler hale geldi. Çevremdeki insanlar bu oruç hakkında birçok soru soruyor ve tam olarak ne olduğunu, nasıl uygulanabileceğini, sağlık üzerindeki olumlu olumsuz etkilerini anlamaya çalışıyor. Bu arada su orucu yöntemiyle ilgili birçok efsanenin ortalıkta dolaştığını fark ettim. Birçok insan kilo vermek için su orucu dendiğinde ülke biliyor. İnsanlar kas kitlelerinde kayıp yaşamaktan, metabolizmalarında yavaşlama olmasından, genel anlamda sağlıklarını kaybetmekten korkuyor. Tam olarak ön yargımız bu değil mi? Hani suyla beslenir mi lan? Hani yemeksiz nasıl olur gibisinden devam. Medyemiz anlamadığımız işlerden korkmamızdan daha normal bir şey olamaz. Böyle olmasını da şiddetle tavsiye ediyorum. Doğru. Felsefesini, altındaki bilimi ya da fazileti az çok anlamadan sağlığınızla ilgili hiçbir radikal karar alıp uygulamayın. Bu videoda 7 gün üst üste oruç tutup 7 gün boyunca hiçbir şey yemeden sadece su içerseniz vücudunuzda neler olacağından basit bir şekilde bahsedeceğim. Konuyla ilgili birçok bilimsel veri var. Onlara girerek sizleri yormak istemiyorum. Eğer hikmetlerle dolu Ramazan ayını maneviyatınızın yanında sağlığınız için de bir fırsata çevirmek ve batıdan ülkemize yansıyan bu modern yaklaşımları geleneksel pratikle nasıl kolayca harmanlayarak uygulayabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız tüm videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. İzliyoruz bu abi. abi. Etrafta dolaşan efsanelerle ilgili sorularınıza, kafanızdaki kuşkularınıza bir nebze cevap bulabilirsiniz. Amacımız bu efsanelerin karşılıklarını öğrenmek. Ben Doktor Murat İşçi. Beni şu meşhur kanser katili sebzeler, meyveler ve çerezler videolarımdan hatırlayacaksınız. Eğer videoları hala seyretmediyseniz YouTube kanalımı ziyaret ederek bir videolara ulaşabilirsiniz. Yaygın görüşün aksine öğün atlamaya başladığınızda açlıktan düşüp bayılmayacaksınız. Enerjimizi korumak ve kullanmak söz konusu olduğunda çok dayanıklıyızdır. Milyonlarca yıldır yeryüzüne varlığını sürdüren insan vücudu buna göre tasarlanmıştır. Henüz tarımın ve gıda depolamanın söz konusu olmadığı binlerce yıl öncesini düşünün. Gıda bulunduğunda ziyafet çekilen, ardından uzun açlık dönemlerinin takip ettiği kıtlık zamanlarından bahsediyorum. O zamanları sağ salim atlatıp bugünlere kadar gelebildiğimize göre atalarımızdan genetik olarak bize miras kalan vücudumuz bu tür uzamış açlık periyotları için son derece antrenmanlıdırı kolaylıkla teraffuz edebiliriz. Zaten bu kıtlık olma ihtimali yüzünden değil midir ki vücudumuzda sonradan başımıza bela olan yağı bu dönemleri kolaylıkla atlatabilelim diye bolca depoluyoruz. Ama özellikle son 50 yılda endüstriyelleşmeyle birlikte vücudumuzu o kadar şımarttık ki bir öne atlasak açlıktan öleceğimizi zannediyoruz. Hay, hay, hay. Ve Aynen. Sanki 5 sene kıtlık olacakmış gibi sürekli yiyor ve yağ depoluyoruz. Bak bu konuda haklı. Yani sanki kıtlık olacakmış gibi öküz gibi yiyoruz. Size 74 yaşındaki Gandhi'nin İngilizleri protesto etmek için yaptığı 21 günlük meşhur açlık grevini örnek vererek başlamak istiyorum. Açıkça görebileceğiniz gibi Gandhi açlık grevine başlamadan önce yeterince vücut rezervleri olan biri değildi zaten. Buna rağmen 21 günlük oruç periyodunu sıkıntı yaşamadan atlatmayı başardı ve açlıktan falan da ölmedi. Biraz daha ileri gidip bu konu için uç bir örnek daha vermek istiyorum. İskoçya Dundee Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde yürütülen tedavi amaçlı oruç uygulamasında aşırı derecede obez olan 27 yaşındaki Angus Barbieri adlı kişi tıbbi gözetim altında 382 gün boyunca aç kaldı. Ve 125 kilo vererek 200 yıl... Oha! Çadır kurarsın lan onunla! kilodan 82 kiloya düştü ve sonraki hayatında da hiçbir zaman 90 kilonun üzerine geri çıkmadı. Bu şekilde uzun bir oruç ancak bir klinik gözlem altında vitamin ve minerallerle desteklenerek yapılabilir. Bu türden yüzlerce çalışma, her birkaç saatte bir yemek yemediğimiz bu şimdi madde madde anlatacak. Açlık dönemlerinde metabolizmamızın tamamen duracağı, normal bir şekilde bir daha çalışmayacağı ve hiçbir şekilde kilo veremeyeceğimiz efsanesini tamamen yerle bir etmiştir. 7 günlük sorucu Heh. sizin için de üzerinde çalışılarak kademeli olarak ulaşabileceğiniz bir hedef olabilir. Gelin 7 günlük sorucuna başladığınızda vücudunuzda meydana gelecek değişimlerden bahsedelim. Oruca başladıktan sonraki 6 saat içerisinde vücudunuz en... Yarınımdan bahsediyor bak. Yayın takvimini ona göre düşünün. Çünkü bir yerinde burada sinir krizleri başlıyor. Onu bak bir hesap edin tamam mı? O ona da yayın denk getirmememiz lazım. Son aldığınız tüm gıdaları sindirmeyi bitirmiş olacak ve kısa vadeli enerji deposu olan tamam. karaciğer ve kaslardaki glukozun depo formu olan glikojeni parçalayarak glukoza dönüştürmeye başlayacaktır. Sandan bu glukoz vücudunuzun temel işlevlerinde enerji olarak kullanılmaya devam edecektir. Bazen okay. 72 saate kadar yetebilmekle birlikte ortalama bir insanda 12-24 saatte tükenmesi beklenir. Ardından açlık krampları, şiddetli gıda isteği baş gösterir. Bu başlangıç aşamasında bazı mizaç değişiklikleri de olabilir. Daha <laughs> Yarınki yayınım, ak akşamki yayınım arkadaşlar. Kızgın ve öfkeli olabilirsiniz. Çünkü vücudunuz enerjisini glukozdan sağlamaya alışıktır ve glukoz kaynakları azalmıştır. Glukoz yoksunluğu belirtileridir bunlar. Yani yakından tanıdığımız şu, şekerim düştü elim ayağım titriyor meselesi. Bu şiddetli açlık ataklarına baş ağrısı, nadiren hafif sersemlik, halsizlik ve bulantı eşlik edebilir. Tüm bunlar kişiden kişiye değişmekle birlikte kadınlarda iki günde, erkeklerde üç günde ortadan kalkacaktır. Bu dönemde bol... Bak burası kritik nokta işte. Yani sancılı süreç ilk üç gün. Şimdi burada çok değişik bir bilgi verecek. İyi dinleyelim. Bu su kahve ha. ve çay için. Tabii ki şekersiz. Bu ilk üç günü geçtiğimizde açlık duygusu dramatik bir şekilde ortadan kaybolacak ve kendinizi daha enerjik hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü depoları ilk kullanmaya başlayacaksınız. Bu periyotta karaciğerinizdeki ve kaslarınızdaki glikojen rezervlerini aşamalı olarak yakmış olacaksınız. Bu önemli miktarda suyu vücudunuzdan atmanıza neden olacaktır. Çünkü normalde yemiş olacağınız karbonhidratlar beraberinde vücutta su tutar ama üç gündür karbonhidrat tüketmediğiniz için bu su idrarla atılmış olacaktır. Bununla birlikte üçüncü gün tüm glukoz ve glikojen kaynakları tükendiği için enerji kaynağı olarak vücudunuzda bol miktarda bulunan enerjinin depo formu olan yağlarınızı... Ha işte bende çok olan şey şu an. Yani ben bu üç günü atlattığım an glukozla glikojen bittiğinde başlıyor vücut senin o depoladığın şişirdiğin işte yağ kütleninden enerji. Bir nevi ketojenikte de bu oluyor ama ketojenikte tabii bir 20 günlük süreci var bunun tam işlevi gösterebilmesi için. Devam edelim. Başlayacaksınız. Yeri gelmişken söyleyeyim vücut rezervlerindeki yağ ancak ve ancak glukoz ve glikojen rezervleri bittiğinde yanmaya başlar. Yani günde 6 öğün yiyerek yağ yakmak ben. gelmiş geçmiş en büyük efsanelerden biridir. Doğru. Böylece vücudunuz keton cisimciklerinin arttığı ketoz Heh. durumuna geçmiş olacak. Bu ketonlar karaciğer glikojeni bittikten sonra yağ asitlerinin yanmaya başlamasıyla üretilmektedir. İlk üç günde bile önemli miktarda vücut yağını çoktan yakmaya başlamış olacaksınız. Oruca devam ettiğiniz sürece bu dereceli olarak artmaya devam edecektir. Dışarıdan kalori gelmediği sürece günde ortalama 450 gram vücut... Heh, işte i̇şte üç günden sonra günde ortalama 450 gram yağ yaktığını söylüyor bu abi. Yani 450 gram yağ yarım kilo yağ demek ve de bu her bir gün daha eklediğinde o gramaj Abi, küçük, küçük bir hata oldu. Orayı düzeltmezsek çok büyük kolay çıkacak. 450 gram yağ, yarım kilo... Pardon, iki kilo demedim mi? Öyle bir şey demedim ama. Ben konuşmanın geleceğini daha önce konuştuğumuz için yanlış hesaplayıp Yok oğlum, araya girdim. Çok özür dilerim. 450 gram yağ yakıyorsun işte vücut Sonra 30 saniye yaşanmamış tamam, gibi yapalım. Tamam okey, roll back. Devam ediyorum. 450 gram yağ demek, yarım kilo demek yani... Yar... Değil mi? Ya yanlış bir şey söylemiyorum şu an. Evet, <laughs> bana da işte orada bir yanlışlık mı var diye girdim de Oğlum yok yok. 500 grama yuvarlıyorum yani işte. <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> ben de bir şaşırdım <laughs> <Onlara> koyayım yanlış <laughs> bir şey söyleyeyim. Ya yakıyor olacaksınız. Bu da bu yönteme en hızlı kilo verme yöntemi yapar. Beynimiz çoğunlukla glukoz yakarak işlem Ama yaparak... beyin gidiyor arkadaşlar. Bak beyin ufaktan <laughs> gidiyor. Görür ki bu da yaklaşık günde 120 gram glukoza tekabül eder. Bu yüzden ilk birkaç gün yaşadığınız kafanın dumanlı olması hali buna bağlıdır. Üçüncü gün gibi beynimiz enerjisinin %30 %30'u kadarını keton cisimciklerinden elde etmeye başlar. Dördüncü gün bu oran %70'lere yaklaşır. Adapte olmaya başladıkça beynin günlük glukoz ihtiyacı 120 gramdan 30 grama kadar düşer. Bu glukoz da vücuttaki amino asit rezervlerinden glukoneogenez dediğimiz kimyasal yöntemlerle çevrelere karşılanacaktır. İlk üç gün kas kaybediyor gibi olmaktan korkmamalısınız. Çünkü kaslar ve içerisindeki protein vücudun primer enerji deposu değildir. Ve altını çizerek söylüyorum enerji kaynağı olarak kullanılmaz. İlk üç gün kasların tonusundaki azalma veya yumuşama çoğunlukla kas dokusu içerisindeki glikojenin enerji kaynağı olarak yakılması ve oradan gitmesi ve beraberinde de suyu da götürmesi nedeniyledir. Kaybettiğinizi düşündüğünüz kas volümü orucu bitirip yeniden karbonhidrat tüketmeye başladığınızda hızla geri gelecektir. Üçüncü günün sonunda kadınlarda enerji tasarrufu için menstrual döngü durabilir. Dördüncü gün itibariyle birçok insan öfori denen bir enerji patlaması ve neşeli